Eski
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni yine çok efsane bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Eymen Buğra ile beraber Red Ball 3'e başlıyoruz. Macera başlıyor. Her şey çok güzel olacak. Sizden beğeni istiyoruz değil mi Eymen?
Evet.
Eymen'in güzel oyununu görmek istiyorsanız takip etmeyi de unutmayın. Eymen Buğra çok güzel oynar arkadaşlar Red Ball'u. Bakalım nasıl kırmızı topu nasıl sürükleyecek göreceğiz. Haydi bakalım başlıyoruz o zaman Eymen. Eymen başla. Şöyle biraz da kendimizi büyütelim. Eymen Buğra'nın yüzünü falan net görün. Eymen ekrana bakarak şey yap, oyna. Seni görsünler. Bak bak ekrana bak. Heh.
Ve ben
Kafası karışıyor arkadaşlar. Ondan yapamıyor. Hadi bakalım. Evet çok güzel.
aldım orası. Orada duydum. Götürdüm.
<clears throat>
Çok iyi. Çok iyi.
Hadi geçebilecek misin? Aferin Eymen. Eymen çok iyi geçti arkadaşlar. Bence iyi geçti. Şöyle yakınlaştıralım mikrofonu.
Dur.
Eymen geriye gidip ötekini de alman lazımdı. Yukarıda bir tane vardı. Ama ona yetişmiyor. O zaman geçemez onu.
Dur ya.
Tamam git o zaman ilerle Eymen. Zıpla. Oo! Eymen nasıl geçti öyle?
Aa dur, burada bir tane küçük eski var.
Gizli geçidi de buldu Eymen. Eymen Buğra çok iyi oynuyor arkadaşlar. Dur dur acele etme. Eyvah. Eymen çok acele etti arkadaşlar. Bence acele etti yoksa oraya da geçerdi. Allah aferin Eymen'e. Burayı da geçti.
1800 ondayım.
Dur dur yok gideceksin şey yapacaksın üstünden geç. Aferin. Çık yukarı şimdi.
Yetişelerdim.
Bir daha. Hadi bakalım. Oğlum üstünden atamayacaksın.
Bunun için
O kutuyu getireceksin onun üstüne. Eymen. Kutuyu getir. Aferin. Aferin çok iyi. Evet Eymen gidiyor. Dur bekle. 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 Şimdi koş. Koş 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 koş. Şimdi burayı ben geçeyim. Arkadaşlar burası çok zor. Eymen buranın geçemez. Bakalım biz geçebilecek miyiz?
baba
Nasıl alacağım?
buyur dışarı. Ben hep deneyim onu. Hep deniyorum, başarıyorum.
Şöyle bunun üstüne mi çıkacağız?
Hayır bak, ver bana ver. O iş değilmiş, eskilerdenmiş baba. Ver ver. Baba sen bana ver.
Bir dakika.
Ver bana ver.
Oy patlattılar. Bakalım Eymen nasıl yapacak onu arkadaşlar. Benim kafam
Çıkamaz.
Ver. Olmaz o. O zaman biz burayı geçelim.
Babam nasıl döndüğünü öğrenmiş.
Ay dönüyor. Çok dönüyor arkadaşlar. Çok dönüyor.
Bak.
Ben sonra sayma sana işi farklı yapar.
Ah be! Aslında geçebilirdik orayı. Onun üstüne basarken şey yapabiliyoruz.
Hop.
Oh, çok güzel.
Bir.
Şimdi Eymen buraya verelim arkadaşlar. Orayı geçtik. Artık Eymen'in sırası. Eymen için beğeni atın.
Tamam, hallediyorum hemen abi. Tamam. Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim, cansın.
Eymen sizleri çok seviyor.
Hop keserdik. Bir bakalım.
Evet, güzel gidiyor şu an. Allah! Eymen? Eymen! Dur.
Oh, gözü gördüm.
Bir sefer daha denesin. Bir sefer daha denesin. Geçemezse biz geçelim.
Daha yeni çok güzel geçmiştim değil mi?
Acele etti.
Daha yeni çok güzel geçmiştim.
Çok güzel geçti. Evet. Eymen çok güzel geçti.
Orayı düzeltsene.
Ay, onu almam lazım.
Bir kere ben yap.
Bir dakika. Bu oyunda acele etmeyeceğim. Acele etmeyeceğim.
Ver ver ver.
Ters döndüm. Dur Eymen denesin.
<laughs> Siyah diye oynayacağız.
Ne?
<laughs>
Yok, yok öyle bir şey arkadaşlar. O sayılmaz ya. Eymen hile yaptı. Bak bak bak. Oo, düştü.
Yes.
Düştü orada. Yıldız aldın mı lan?
Evet.
Aferin, o zaman geçeyim ben. Geçelim arkadaşlar artık. Ne?
<laughs> Ay istemedim.
Eymen de.
Hop, bu bir. Bu iki. İkincisi tıkladım.
<laughs> Dur geçeyim o zaman arkadaşlar. Geçtik.
Yırtıcı ben almıştım. Yırtıcı almak çok zor.
Yukarıya çıkıyoruz. Evet, evet. Evet, asansör bizi götürdü o zaman.
Onu hiç götürmeyecektik değil mi?
Eymen al. O kutuyu götür, onun üstüne bırak. Elleme oğlum bak.
Sen ya.
Ben sana öğretemeyeceksin. Olmadı. Bu sefer olmadı.
Ya ben öyle yapmak istiyorum.
Götür o zaman. Götür götür götür. Aferin. Bence Eymen iyi yaptı arkadaşlar.
Dur bir dakika, yırtıcı almam değil mi? Düşmem lazım çünkü o kutuyu alamazsın. Bunlar siyah.
Götür götür götür, üstüne bırak. Biraz daha götür. Tamam.
Bu kadar iyi.
Tamam. Şu an iyi. Gel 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 gel. Tamam, beraber. Yukarıdaki yıldızı almadın.
Evet. Çok güzel Oh.
Dur acele etme oğlum, dur.
Sen yap ya. Oyunu sen çok kafasını karıştırıyorsun.
Kafası karıştı Eymen'in. Biraz dinlensin o zaman Eymen. Bakın şimdi buraya geldik. Bunu böyle götürüyoruz Eymen'cik, tamam mı? Şöyle çevirdik.
Üstüne çıkma.
Hop. Geldik. Hop. Bak gördün.
Şimdi o.
Ay.
<laughs>
<laughs> Az kalsın düşüyordu.
Düşseydi yanmıştın şimdi de.
Ne? Oğlum yeni baştan başladı.
<laughs> Evet yeni var.
Eyvah.
Ay baba ya.
Çok zor arkadaşlar.
Ben size söyleyeyim.
Çok zor. Hop geldik.
Kastım. Oo baba senin için
Oğlum oraya çıkmaya gerek yokmuş. Bir dakika geçeceğiz bu sefer. Çok rahat. Ay düşecektik.
<laughs> çok dengesiz değil mi bu?
Geldik. Buyur Eymen'cim. Geçtim ben. Benim görev tamam. Sıra Eymen'de. Hadi Eymen. Bakın bakın nasıl gidiyor arkadaşlar. Evet. Eymen o üsttekini alabilecek mi?
Aa dur o da var.
Zıplarsa oluyor mu? Bakayım. Zıpla. Zıpla. Yok olmaz. Karşıdan geleceğim. Kutuların üstünden.
Dur bir ben de yiyeyim.
Bir dene bakalım.
Dur bir daha ya bu oynadı.
Bir daha dene.
Bu oynadı bu.
Eymen bir daha deneyecek. Evet deniyor. Olmadı. Ben yapayım mı?
Oynadı ya.
Bir daha dene o zaman.
Oyunun bakının şeyi. Oo!
Oo, Eymen gizli yer buldu arkadaşlar. Vallahi Eymen helal olsun diyelim ya. Eymen Buğra çok iyi. Tamam şimdi gel. Aşağıya doğru in. Çok güzel.
Böyle geçerse çok soruyor.
Evet arkadaşlar şu an çok iyi Eymen gidiyor. <clears throat> Hadi az kalmıştı be. Bence iyi oynuyor arkadaşlar. Bakın. Ah be az kalmıştı. Ver bakayım Eymen bana. Ver bana.
Burada burası sayandığı için benim bu şüker için sordum mu baba?
Bakalım. Evet. Ne? Ben sanki intihar ettim arkadaşlar, böyle olmadı.
<laughs> Hı, dur şimdi. İlk öncesi oradan çıktı ya. Zaten senin hiçbir şeyin olmuyor. Bak.
Oho, yıldız tamam. O zaman biz buradan geçelim artık.
Yaşa.
İş bende baba. Dur ben burasının bug'ını biliyorum ben. Burası bug'ını.
Sen de. Bu tarafa kay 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 kay. Yıldızı alamadık. Bir yıldız eksik. Hadi Eymen. Hadi yaparsın Eymen. Aferin Eymen'e. Eymen çok iyi gidiyor arkadaşlar şu an.
Evet artık bak neden oluyor?
<laughs> Hadi.
Hayır.
Eymen heyecanlandı. Geç. Dur. Allah! Patladı.
Çok kaykan. Baksana eğilemiyor. Sayamıyor.
Eymen'e bak ne diyor. <laughs> Şimdi.
Aa, dur.
Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye? Ver ver ver. Ben geçeyim orayı.
Babam beni güldürmeye çalışıyor. Hiçbir şey yok.
Şimdi böyle. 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 Hop. Bunu da aldık. Gülüyor değil mi?
Evet. Gülmekten başka bir şey yapmıyor.